Canlarım selam. Benim 11. sınıf biricik öğrencilerim Akademi serisinde geldi çattı. Eşitsizliğin son ders videosu. İkinci dereceden eşitsizliklerde son 6. dersteyiz arkadaşlar. Eşitsizlik sistemlerinin de ikinci videosunda oluyoruz. Biraz özel durumlardan, özellikle ikinci dereceden fonksiyonlar olan parabollerin eksenlerle alakalı durumlarının eşitsizlik sistemleriyle çözümlerini göreceğiz. Önemli bir derstir. Sınavda yazılıda karşınıza çıkacağını yüksek ihtimalle düşünüyorum. Bir tane soru buradan gelecektir arkadaşlar. Burada biraz parabol bilgilerinizi de hatırlıyor olmalı. Hatta 10. sınıf ikinci dereceden denklem bilgilerini de yavaş yavaş hatırlıyor olmanız gerekiyor. Benim zaten 11. sınıflara tavsiyem şöyle oluyor. Eğer 10. sınıfta böyle eksik olduğunuz bir konu varsa 10. sınıf aslında 11. sınıfın temelidir. 10. sınıftaki ders videolarım kanalda var. Eksik olduğunuz ünitelere oradan bakarak da 10. sınıf videolarını izleyebilirsiniz. Aynı bu videonun PDF'i videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinin içindeki 11. sınıf klasöründe olduğu gibi orada 10. sınıf klasörü, 9. sınıf klasörü göreceksiniz. Ders anlatımlarının ücretsiz PDF'lerin tamamı orada da mevcut. Hatta ödevleri ve çözümleri de mevcuttur diye girişimi yapıyorum ve arkadaşlar eşitsizlikler, ikinci dereceden eşitsizlikler 6. ders başlıyor. Evet canlarım, başlıyoruz. Eşitsizlik sistemleri 2. Şimdi arkadaşlar ax kare artı bx artı c eşittir 0 dediğimiz zaman bu bir ikinci dereceden denklemdi. Ve fx eşittir ax kare artı bx artı c dediğimiz zaman da bu ikinci dereceden bir fonksiyondu. İkinci dereceden fonksiyonlarında özel adına biz ne demiştik? Parabol demiştik. Şimdi ax kare artı bx artı c denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun demiş. Bu ifadeyi belirten grafik bu grafiktir. Parabol grafiğidir. Tabi bunun kolları yukarı doğru olabilir. Kolları yukarı doğru sağ tarafta, kolları yukarı doğru sol tarafta olabilir. X eksenine teğet olabilir. X eksenine öbür tarafta teğet olabilir. X eksenini iki noktada kesebilir. Böyle kesebilir. Bak farkındaysan bunların hepsi birbirinden biraz farklı durumlar. Buna göre şimdi buradaki durumlara göre köklerin işaretlerini, deltayı ve kökler toplamıyla kökler çarpımını bir inceleyelim. Buradan işi nasıl eşitsizliğe bağlayacağım bekle. Şimdi kök demek ne demekti? Kök demek denklemi sağlayan değerler demekti. Yani bir parabol için parabolün x eksenini kestiği noktalar o parabolün belirttiği ikinci dereceden denklemin kökleri oluyordu. Değil mi? Böyle konuşmuştuk. O zaman arkadaşlar bu ikinci dereceden denklemin kökleri bu eksenleri kestiği noktalar oluyorsa eğer bunu bir tanesine ben x1 derim, bir tanesine de x2 derim. O zaman derim ki kardeşim bu iki kök de pozitiftir. X1 sıfırdan büyüktür. X2 sıfırdan büyüktür derim. İkinci dereceden bir denklemin birbirinden farklı iki tane kökü olduğu zaman delta ne oluyordu? Sıfırdan büyük oluyordu. İki kök de pozitif olduğuna göre kökler toplamı pozitif. İki kök de pozitif olduğuna göre kökler çarpımı pozitif. Gördüğünüz gibi birincisinde her şey pozitif. Şimdi aşağı iniyorum. Devam ediyorum.
Eğer bu tarafta keserse, yani x ekseninin sıfırın sol tarafında keserse yine rastgele buna x1 buna x2 diyelim. Bu sefer iki kökümüz de negatif olacak ama deltamız yine sıfırdan büyük olacak. Niye? Çünkü birbirinden farklı iki kökün olması demek deltanın sıfırdan büyük olması demek. Sonra iki kök negatif olduğu için kökler çarpımı negatif olacak ama iki kök negatif olduğu için eksi çarpı eksiden kökler toplamımız sıfırdan büyük, yani pardon kökler çarpımımız sıfırdan büyük, yani pozitif olacak. Şimdi geldim buraya, x eksenine teğet olma durumu. Bu durumda çakışık iki kök vardır. Yani x1 ile x2 birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Ve iki kök de gördüğünüz gibi sıfırın sağ tarafında olduğu için pozitif. Pozitif olduğundan dolayı ve çakışık iki kök olduğundan dolayı delta sıfıra eşit olacaktır. Kökler toplamı iki kök de pozitif olduğu için pozitiftir. Kökler çarpımı iki kök de pozitif olduğu için pozitiftir. Tamam mı? Şimdi bu sefer negatif tarafta teğet olsun. O zaman yine x1 ile x2 birbirine eşit olacak. Bunlar birbirlerine eşit ve çakışık iki kök olduğu için, çift kat kök olduğu için, kökleri eşit olduğu için deltası sıfıra eşit olacak. İki kök de negatif olduğu için kökler toplamı negatif olacak. İki negatif sayının toplamı negatif olduğu için, ama iki sayı da negatif olduğu için kökler çarpımı yine pozitif olacak arkadaşlar. Şimdi buraya baktığınız zaman şimdi bir tanesini belirleyeyim. Diyeyim ki şuraya x1 diyeyim, buraya x2 diyeyim. Gördüğünüz gibi x2 daha sağ tarafta. Yani x2 artı 5 ise örnek veriyorum, x1 eksi 2 gibi bir şey. Yani x1 burada negatif aldık, x2'yi pozitif aldık. Birbirinden farklı iki kök olduğu için delta sıfırdan büyük oldu. Kökler toplamı pozitif olan kök mutlak değerce daha büyük olduğu için sıfırdan büyük oldu. Kökler çarpımı da bir kökü pozitif bir kökü negatif olduğu için sıfırdan küçük oldu. Bu sefer negatif olan kökün mutlak değerce daha büyük olduğunu düşünelim. Yani buraya x1 diyelim, buraya x2 diyelim. Bu sefer örnek vermek gerekirse burası eksi 5, burası artı 2 gibi bir şey olsun. Bu sefer x1'i negatif, x2'yi pozitif aldım. Deltamız yine sıfırdan büyük. Çünkü birbirinden farklı iki reel kök var. Kökler toplamı büyük olan kök, mutlak değerce büyük olan kök negatif olduğu için kökler toplamı negatif. Kökler çarpımı zaten kökler zıt işaretli olduğu için negatif olacak. Bak bu incelemelerin hepsi çok önemli. Bunlar karşımıza nasıl çıkacak ben size göstereyim. Bak gel. Denkleminin kökleri zıt işaretli olduğuna göre A'nın değer aralığını bulunuz. Şimdi denklemin kökleri zıt işaretliyse şu anlama gelir. Örnek veriyorum. X1 sıfırdan küçük, x2 de sıfırdan büyük. O zaman kökler çarpımı için bir şey diyebiliriz. Ne diyebiliriz? Kökler çarpımı negatif. Çünkü kökler zıt işaretli. Peki kökler toplamı için bir şey diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyemeyiz. Niye? Çünkü köklerinin toplamının ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bir tane kökü eksi 5 de diğeri artı 3 mü? Biri artı 8 de diğeri eksi 2 mi bilmiyoruz. O yüzden bununla ilgili yorum yapamıyoruz. Ama bu soru özelinde bu bir ikinci dereceden denklem ya. Bunun b'sinin olmadığını görüyorum. B'sinin 0 olduğunu görüyorum. B'si 0 ise arkadaşlar bu şu formatta bir şeydir. İşte x kare eksi 9 gibi bir şeydir. Bak x kareli terimi var, bir de sabiti var.
Dolayısıyla bunu karşı tarafa attığınızda x kare eşittir 9'dan x eşittir artı eksi 3 gelecektir. Yani kökün biri 3, biri eksi 3, kökler toplamı 0. Ya da bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir ikinci dereceden denklemin kökler toplamını veren formül eksi b bölü a'ydı ya. B'si olmadığına göre 0 bölü a'dan sonuç 0 çıkacak. Yani kökler toplamı zaten 0'a eşit. Ama bu soruda zaten kökler toplamı bizim bir işimize yaramayacak. Şimdi arkadaşlar burada köklerin zıt işaretli olmasından kökler çarpımını, yani a artı 1 bölü eksi a artı 1 bölü, bu c'si, c bölü a, a dediğimizde x karenin katsayısı, yani a artı 3, bunun sıfırdan küçük olduğu bilgisi var bizde. Bu bir. Bir de kökler zıt işaretli demek ne demek? Biri artı biri eksi. Bir sayı artı bir sayı eksi ise bu sayıların zaten birbirinden farklı olduğu kesin bellidir. Bunlar birbirinden farklıysa o zaman delta'nın da sıfırdan büyük olduğunu söylememiz gerekecek. Ve gördüğünüz gibi bir eşitsizlik sistemi çıktı ortaya. İki tane eşitsizliği ortak çözeceğiz. Şimdi deltamız nedir? B kare, B'si 0 zaten. Sıfırın karesi 0 eksi 4 çarpı A'sı A artı 3, C'si de eksi A artı 1. Şimdi eksi eksi artı yapsın. Buraya da A artı 1 yazalım. Bu da sıfırdan büyük olacak. 4'ü götürebiliriz böldüğümüz zaman. İçeri hiç dağıtmaya gerek yok. Buradan gelen kök eksi 3. Buradan gelen kök eksi 1. Aynı şekilde buradan gelen kök eksi 1. Buradan gelen kök de eksi 3. Yani aynı kökler geldi. O zaman şöyle sayı doğrumu çiziyorum. Şuna birinci diyorum. Bu deltalı olana ikinci diyorum. Kökler iki tane geldi hepi topu. Bir tanesi eksi 3 geldi. Diğeri eksi 1 geldi. Şimdi bu ikisini aynı anda yazmaya gerek var mı arkadaşlar? Yani bir bakalım. Aslında gerek yok. Çünkü ikisi de aynı eşitsizliği gösterecek. Ben size onu göstereyim şimdi. Bu 1, bu 2. Tamam mı? Birinciyi sağlayanlar da ikinciyi sağlayanlar da aynı. İkisi de çözüm kümesine alınmayacak. Çünkü biri küçüktür, biri büyüktür diyor. Boş, boş, boş ve boş. Bak 1 olan eksiyle başlayacağı için eksi artı eksi diye gidecek. İkinci olan artıyla başlayacak ama pozitifi sorduğu için artı eksi artı diye gidecek. Birincisinde negatif olan yerleri, yani şurayı arıyorum ve şurayı arıyorum. Deltalı olan da dikkat ederseniz delta sıfırdan büyük. Yani şurayı arıyorum ve de şurayı arıyorum. Zaten tıpatıp taradığımız yerler aynı çıktı. O halde çözüm kümesini A'nın değer aralığını bulabiliriz. Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar gelecek. Dahil değil. Birleşim eksi 1'den artı sonsuza kadar gidecek arkadaşlar. Tamam mı? Yani burada eşitsizlik sistemi ile alakalı çok fazla bir şey karşımıza çıkmadı. Ama mutlaka eşitsizlik sistemi ile de çözülen soruları var. Daha doğrusu şöyle. Sınavda karşınıza geldi mi delta'nın sıfırdan büyük olma durumunu da incelemek zorundasınız. Yani bu etki etmiyor. İkisi de aynı çıktı. Ben bunu incelemeyeyim. Yok. Yarım puan alırsınız. Örnek 2. Denkleminin köklerinin ikisi de negatif olduğuna göre A'nın en küçük değeri. Ne demek ikisi de negatifse neler yazabiliriz?
Köklerin ikisi de negatifse yazabileceğimiz şeylerden ilki kökler toplamı, yani x1 artı x2 sıfırdan küçüktür. İki kök de negatif. Kökler çarpımı, yani x1 çarpı x2 sıfırdan büyüktür. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için. Bir de delta. Şimdi delta köklerin ikisi de diyor. Demek ki iki kök var ama bu köklerin ikisi de negatif. Dolayısıyla ikisi eşit de olabilir. Mesela eksi 2 eksi 2 de olabilir. Eksi 2 eksi 3 de olabilir. Yani bunun çift kat kökü de olabilir. İki farklı kökü de olabilir. Yani deltası büyük veya eşit 0. Büyük 0 olursa birbirinden farklı iki negatif kök. Eşit 0 olursa birbiriyle aynı iki kök olur. Dolayısıyla buradaki 3 eşitsizliği çözmemiz gerekiyor. <clears throat> Birincisine baktım, kökler toplamı. Eksi b bölü a'dan eksi a eksi 2 küçüktür 0. Sonra kökler çarpımına baktım. C bölü a'dan a eksi 4 büyüktür 0. Delta'ya bakıyorum, b kare, yani a eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı a eksi 4 büyük eşit 0 oldu. Buradan a kare eksi 4 tane a artı 4. İçeri dağıtırsam eksi 4 tane a artı 16 büyük eşittir 0 gelir. Buradan a kare eksi 8 tane a artı 20 büyük eşit 0 gelir. A'ya a eksi 10'a artı olmaz. Olmaz değil mi? A kare eksi 8a artı 20 çarpanlarına ayrılmıyor. Eksi 10'a eksi 2 desem 12 yapar. 4'e 5 olmaz. 10'a 2 olmaz. 4'e 5 olmaz. 10'a 2 olmaz. 20'ye 1 olmaz. Bu çarpanlarına ayrılmıyor. Bakalım b kare 64 eksi 4 çarpı 1 çarpı 20. Zaten delta sıfırdan küçük çıkıyor. Kökü gelmiyor. Tamam, onu incelemeye gerek yok arkadaşlar o zaman. Bu ikisinden mevzuyu kopartacağız. Şimdi bunu tablo yaparak yapmanıza gerek yok bence. Eksi içeri dağıtırsanız eksi a artı 2 küçüktür sıfırdan. Karşı tarafa atınca a büyüktür 2 gelir. Buradan da a büyüktür 4 gelir. 2'den 4 büyük ve 4'ten büyük. O zaman kapsayıcı olması için 4'ten büyük olanı almam gerekiyor. Yani 4'ten büyük. Şurası 4 dahil değil. 4'ten büyük her şey olabilirmiş. 4'ten büyük alabileceği en küçük tam sayı değeri a'nın kaçtır? 5'tir. Tabi delta köksüz geldiği için demek ki a'nın 5 değeri için, 3 değeri için, bütün reel sayı değeri için sağlayacak. O yüzden ilk ikisinden mevzuyu çözdük. Ama delta'yı yine ne yaptık? İnceledik. İncelemeyi unutmadık. 3 ile devam ediyorum. Falan filan parabolü verilmiştir. Buna göre a'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi bu x1 kökü negatif bir kök. X2 kökü de pozitif bir kök ve negatif olan mutlak değerce daha büyük pozitif olandan. Yani bu eksi 7 ise örneğin bu artı 3 mesela. Dolayısıyla Kökler toplamını hesaplamak istersek sıfırdan küçük olur. Kökler çarpımını hesaplamak istersek de sıfırdan küçük olur. Deltasını hesapladığımız zaman da sıfırdan büyük olur. Birbirinden farklı iki reel kökü olduğu gözüküyor. Şimdi başlayalım. Kökler toplamı eksi b bölü a. Yani eksi a eksi 2 bölü 3. Eksi b bölü a. Bunun sıfırdan küçük olduğunu söylüyoruz. C bölü a'da a eksi 5 bölü 3. Bunun da sıfırdan küçük olduğunu söylüyoruz. Bir de delta b kare, yani a eksi deltayı da şurada yazayım. A eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a'sı 3, c'si de a eksi 5 yaptı. Büyüktür 0. Açarsam a kare eksi 4 tane a artı 4. İçeri dağıtırsam eksi 12 tane a. Eksi 12 ile eksi 5 çarpınca artı 60 büyüktür 0 oldu. Buradan arkadaşlar a kare eksi 16 tane a artı 64 büyüktür 0 oldu. Bu zaten, bu da arkadaşlar a eksi 8'in parantez karesi olur. Büyüktür 0. A kare eksi 16a artı 64. Şimdi bunun tablosunu yapmak isterseniz şöyle bir şey çıkar. Bu arada şunu söyleyeyim size. Hani üçünün tablosunu aynı anda yapalım ama bu ve bu, yani buna 1 deyip buna 2 deyip buna 3 dersem zaten birinci ile ikinci birinci dereceden. Onların tablosunu yapmaya gerek yok ki. A eksi 5 bölü 3 küçük 0 ise 3 ile çarptım. 3 ile çarptım. 3'ler gitti. A eksi 5 küçük 0. A küçük 5. Eksi ile çarptım. Bura artı oldu. Bura yön değiştirdi. Eşitsizliği eksiyle çarparsanız yön değiştirir. 3 ile çarpınca 3'ler gider. A eksi 2 büyük 0'dan A büyük 2. 2'den büyük 5'ten küçük. A eşittir 3 olabilir. Bir de 4 olabilir. Buradan gelen bunlar zaten. Şimdi A eksi 8 büyük eşit büyüktür 0'ı çözelim. Bir tane 8 kökü var. 8 kökü çift kat kök. 8 dışı, 8 dahil değil. Onun dışındaki yerlerde artıyla başlıyor ve artı. Bize pozitif olan yerleri sorduğu için zaten 8 dışındaki bütün reel sayılar sağlıyor bizim eşitsizliğimizi. Bunu. Dolayısıyla 3 ile 4 de sağlayacaktır. 8 gelseydi buradan a eşittir 3, 4, 8 gelseydi 8'i almayacaktık sağlamadığı için. Ama 8 dışında mesela 3 ile 4 burada bak. Üçüncü eşitsizlikte de sağlanıyor yani. O zaman gönlüm rahat. 3'ü de alabilirim, 4'ü de alabilirim. Bunları topladığınız zaman zaten 3 artı 4'ten 7 gelecektir. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı 3 artı 4'ten 7 yapar. Tamam mı? Şimdi son olarak buna geldim. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. x2 x1'den büyük, o da 0'dan büyüktür. O zaman bu kökler pozitif. Kökler pozitifse kökler toplamı da pozitiftir. Kökler çarpımı da pozitiftir. Deltamız da pozitiftir. Çünkü birbirinden farklı iki kök olduğu anlamına gelir. x2 büyüktür x1 demek. Bize a'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Hemen kökler toplamına bakalım. Eksi b bölü a'dan a artı 1 büyük 0.
Buradan ne gelir arkadaşlar? A büyük eksi 1 gelir. Kökler çarpımı c bölü a, yani a artı 1. A artı 1 büyük sıfırdan a ne gelecektir? Yine eksi 1 gelecektir. A'nın eksi 1'den büyük olması lazım. O zaman a'nın eksi 1'den büyük alabileceği en küçük değer eksi 2. Ama diyelim ki buradan gelen ifade eksi 2'yi sağlamıyor. O zaman eksi 3 deriz. Bir sonrakine geçeriz. O yüzden delta'ya da bakmamız lazım. B kare yani a artı 1'in parantez karesi. V'de eksi de var ama kare aldığım için o eksi zaten gidiyor. Eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si de a artı 1 büyük 0. Bunu dağıtmanıza gerek yok. A artı 1'ler ortak, görüyor musunuz? A artı 1 parantezini alın. A artı 1 parantezinde a artı 1'in karesinde a artı 1 kalır. Burada da eksi 4 kalır. Büyüktür 0. Sonra a artı 1 çarpı a eksi 3 büyük 0 olur. Buradan gelen kök eksi 1. Buradan gelen kök artı 3. Tablomuzu yaparız. Hadi gel yapalım. Bir kökümüz eksi 1. Bir kökümüz artı 3. <clears throat> Sayı doğrusunda bu kökleri işaretledim. İkisi de çözüm kümesine dahil değil. İşaretimiz a artı 1 çarpı a eksi 3. İkisi de a'ların katsayıları artı olduğu için artı, eksi, artı. Pozitif olan yerleri aradığı için eksi 1'den küçükleri alacağız. Bir de 3'ten büyükleri alacağız. Şimdi eksi 2 eksi 1'den küçük aralığa giriyor mu? Sağlıyor mu yani? Sağlıyor. O zaman alabileceğimiz en küçük değerin eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bu sağ sütun aslında biraz ikinci dereceden eşitsizlik sistemlerine de farklı bir soluk getirdi. İçinde birinci dereceden olan ifadelerde birinci derecedenleri yaz, ikinci derecedenle bunu değerlendir noktasına çıktı biraz, tamam mı? İkinci dereceden eşitsizlikler ünitesi bitti. Benim arkadaşlar size 11. sınıfta bu fonksiyon, denklem ve eşitsizlik sistemleri ünite başlıkları ile ilgili anlatacaklarım konu anlatım kısmında bu kadar. Ama yazılı zamanları geldiği zaman hem soru çözüm videolarımla hem tekrar video, yazılıya hazırlık tekrar videolarımla hem de prova yazılı videolarımla zaten bol bol sizlere örnek çözüyor olacağım. Buradan sonra geometriye giriş yapacaksınız, çembere giriş yapacaksınız ve çember konusunu Kenan Hoca size Kenan Karayla Geometri kanalında anlatacak. Sonra tekrar bana olasılık için geleceksiniz ve benimle beraber de 11. sınıfın ikinci dönemini, yani 11. sınıfı kapatacaksınız. Yazında sizle çok güzel TYT çalışması yapacağız. Temmuz ayında büyük ihtimal ya 1 Temmuz ya 5 Temmuz olur. 1 Temmuz, 3 Temmuz, 5 Temmuz, Temmuz'un başında 70 günde TYT Matematik kampımızla yine sizlerle önümüzdeki senede beraber olmuş olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdilik görüşürüz.